Merhaba arkadaşlar, bir kapan alırla yine karşınızdayım. Yani çok ahım şahım bir hesap değil ama en azından Hulk var. Bunu altı yüz doksan bastırabilirsiniz. Hesabı tanıtayım diyeceğim ama çok ahım şahım bir hesap değil. Ama bir seksen beş abonede scorplu hesap gelecek. Bir on on beş dakika içinde gelecek yani scorplu hesap da kapan alırda bilginiz olsun. Şimdilik bununla idare edin. Gösterecek pek fazla bir şey yok yani. Alın, kasın, yükseltin. Hulk var zaten sadece. Evet, veriyorum hesabı. Bu şekilde. Kapan alsın. Alana hayırlı olsun. Dediğim gibi arkadaşlar beş on dakika içinde de seksen seksen beş abone civarı da scorplu hesap vereceğim. altı yüz doksan milyon hileli hesap. Alana hayırlı olsun.